Finans Merkezi'nin son bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde değerli bir konuk ağırlıyoruz. YASED Başkanı Engin Aksoy bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Açıl Bey, hoş bulduk.
Şimdi Türkiye geçen e, Haziran ayından bu yana, geçen senenin Haziran ayından bu yana yeni bir ekonomik program uyguluyor. Bu uygulanan ekonomik programın önemli bacaklarından bir tanesi uluslararası sermayenin Türkiye'ye girişi. Bunun portföy hesabı üzerinden giren bir kısmı var ama özellikle tabii orta ve uzun vadede en çok beklediğimiz, istediğimiz kısım uluslararası doğrudan yatırım tarafındaki gelişmeler. Buranın biraz daha fazlalaşmasını, artmasını temenni ediyor, bekliyor ve bunun için yatırım ortamının iyileştirilmesiyle ilgili gerek kurul toplantılarında gerek politikalarda çok fazla üzerine konuşuyoruz, değerlendirme yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'de geçmiş yıllarda uluslararası yatırımcıların doğrudan yatırımlarının arttığı dönemlerde, hatta iki bin bir krizi sonrasında başlatılmıştı bu e, noktada çeşitli toplantılar ve e, fırsatlar yaratılabilmesi için yurt dışındaki C E O'larla buluşmalar, toplantılar, yatırımcı günleri. Şimdi bunların yeniden gündeme geldiğini gözlemliyoruz. E, bunlardan bir tanesi Haziran ayının başında olacak. E, buradaki yatırımcı günleri tarafında hem var olan yatırımcıların durumu hem de aynı zamanda buraya gelebilecek olan yeni yatırımcılara ilişkin e, beklentiler ve onlara dönük iyileştirilmesi gereken alanların tartışılacağını anlıyoruz. Biraz bu kısmını tartışarak başlayalım mı?
Tabii Açıl Bey, teşekkür ederim. Tabii biz Uluslararası Yatırımcılar Derneği olarak Türkiye'deki uluslararası doğrudan yatırımların yüzde seksen beşini ta-, temsil ediyoruz. iki yüz yetmiş dört üyemiz var. Dünyanın neredeyse tüm dev şirketleri, büyük dev şirketlerinin çoğu Türkiye'de ve bunlar da derneğimizin üyesi. Bu kapsamda ilgili tüm paydaşlarla, başta kamu paydaşlarımız olmakla olmak üzere yakın çalışıyoruz. Önümüzdeki hafta biz küresel yatırım günleri düzenliyoruz. üç, dört ve beş Haziran tarihlerinde. beşinde yapacağımız etkinliği, Ankara'da yapacağımız resepsiyona Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Maliye Bakanımız, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız, bakanlıklardan bakan yardımcılarımız katılacak. Ee, biz aslında üçünde dünyadaki küresel yatırım trendlerini e, gösteren, uluslararası doğrudan yatırımın nereden nereye doğru şekillendiğini, hangi kararlarla, hangi e, parametrelerle karar verdiğini e, ve hangi bölgelerin, hangi iş alanlarının doğrudan yatırımcıların e, ilgilerini daha çok cezbettiğini e, gösteren Birleşmiş Milletler'in bir raporu yayınlanacak üçünde. Biz bunu Türkiye'de Birleşmiş Milletler'le beraber eş zamanlı e, yayınlıyoruz. E, üçünde buna başlıyoruz. Beşinde de bunu e, ilgili paydaşlarımızla e, paylaşacağız. Üyelerimizle paydaşlarımızı, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, Maliye Bakanımızı, Sanayi Bakanımızı bir araya getireceğiz. E, tabii e, son bir yıldır, geçen yıl genel seçimlerden sonra YOİK var. Yatırım Ortamını İyileşme, İyileştirme Koordinasyon Kurulu. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın başkanlığında toplanıyor. dokuz bakanımız katılıyor. Önemli S T K'ların başkanları katılıyor. YASED de tabii ki bunlardan bir tanesi. Burada da yatırım ortamının iyileşmesi için atılması gereken adımları e, konuşuyoruz. Bir yandan orta vadeli plan, bir yandan e, YOİK gündemi, e, bir yandan da şimdi e, önümüzdeki hafta yapacağımız Bu küresel yatırım günleri bizim için çok önemli. Tabii bir sonraki adımda da e, Sayın Cumhurbaşkanı e, Yardımcımız sanıyorum iki hafta önce duyurdu. E, Yatırım Danışma Konseyi var. Bunu da çok önemsiyoruz tabii. Bunun da Eylül'de toplanması bekleniyor.
Evet, Yatırım Danışma Konseyi toplantıları zaten uzunca bir süre buraya gelen C E O'larla yapılan toplantılardı. Bir dönem ara verildi buna. Şimdi buralarda yeniden tekrarlanması önemli, zira daha önce hakikaten çok büyük şirketlerin üst düzey yöneticilerinin buraya geldiğini ve Türkiye ile ilgili karşılıklı fikir teatisinde bulunulduğunu görmüştük.
Evet.
Burada bir profil çalışması yapıldı mı bugüne kadar? Kimlerin gelebileceğine dair veya oradaki organizasyonda sizin aldığınız rol nedir tam olarak?
Evet, şimdi tabii iki bin on altıda yapılmış en son, aslında bayağı ara açıldı dediğiniz gibi. Fakat çok önemli. Aslında ülkemizin yatırım ortamını dünya ile entegre bir şekilde iyileştirmek adına ciddi adımlar atılabilmesini sağlayan bir platform ve böyle bir e, bu konseyin tekrar toplanacak olması da bu yönde ümit veriyor. Bu konsey e, Sayın Cumhurbaşkanımız başkanlığında toplanıyor. Küresel şirketlerin e, küresel C E O'larını buraya davet ediyoruz. Onlarla beraber önemli küresel kuruluşların da başkanları geliyor. Dünya Bankası Başkanı gibi ve burada aslında bir e, yapılacaklar listesi, karşılıklı olarak yapılacaklar listesi hazırlanıyor. E, bunu biz çok önemsiyoruz. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın bunu sahiplenmesini, e, küresel e, ekonomiye yön veren Dünya Bankası gibi kuruluşların başındaki kişilerin buraya gelmesini ve Türkiye'deki en büyük uluslararası doğrudan yatırımcıların küresel C E O'larının da buraya gelip bu konseyde yer almasını önemsiyoruz. Biraz uzun bir ara verilmişti. Tekrar bunun gündeme gelmesi ve Eylül ayında e, yapılacağını duyurulması bizleri sevindiriyor. Biz dernek olarak da aslında bizim YASED gündeminin, yani Uluslararası Yatırımcılar gündeminin tamamıyla paralelinde bir gündemi var. Çünkü amaç burada Türkiye'nin yatırım ortamını iyileştirerek ülkemizin rekabetçiliğini arttırmak, ülkemize gelen nitelikli yatırımları arttırmak. Çünkü bildiğiniz gibi Açıl Bey, dünyada büyük bir rekabet var. Ee, şimdi bir örnek vermek gerekirse Suudi Arabistan son zamanlarda uluslararası doğrudan yatırım çekme konusunda büyük bir atağa kalktı. Ee, Asya'da bu yatırımlar artmaya başladı. İşte Mısır gibi ülkelerde, Bulgaristan, Romanya gibi ülkelerde bu yatırımlar artmaya başladı veya rekabetçi haline gel, rekabetçi hale gelmeye başladılar. E, biz de küresel yatırımlardan Türkiye olarak e, istediğimiz payı almak istiyoruz. E, orada gidecek yolumuz var. Bu tür platformlarda istediğimiz payı alabilmek adına e, çok değerli diye düşünüyorum.
Özellikle tabii iki tane önemli konu var. Biri yeni yatırımların önünün açılması, diğeri de Türkiye'de iş yapan uluslararası şirketlerin şu anki yatırım ortamlarının iyileştirilmesi yoluyla yatırım miktarlarının genişletilebilmesi, istihdam imkanlarının artırılabilmesi. Bu çerçevede birkaç tane sorum olacak. İlki, özellikle son dönemde bütün dünyada tartışılan bu O E C D'nin Pillar iki denilen e, bir noktada asgari kurumlar vergisi olarak aktarabileceğimiz, eğer çeşitli istisnalar sayesinde daha düşük bir kurumlar vergisi ödeniyorsa bunun yüzde on beşte sabitlenmesi ve dolayısıyla böyle bir çok uluslu şirketler için e, En azından kurumlar vergisi baremi oluşturulmasına dönük çalışma. Türkiye bunun tarafı ve Sayın Şimşek'in de bu konuyla ilgili açıklamaları oldu. Biz almasak zaten diğer ülkeler alacak bunu diye. E, ne dersiniz, nasıl görüyorsunuz bu kısmı?
Şimdi bunun birkaç tane bacağı var. Birincisi sizin dediğiniz gibi özellikle küreselleşme ve dijitalleşmenin büyük bir hızla ilerlemesiyle beraber O E C D bir karar aldı. Şirketlerin, uluslararası şirketlerin, özellikle dijital şirketlerin kar kaydırmalarını, matrah kaydırmalarını engelleyebilmek için dedi ki minimum bir vergi olması lazım. Yani bir ülkeden bir ülkeye kar, kar kaydırılmaması için minimum bir vergi oranı olması lazım. Bu oranda yüzde on beştir dedi. Sayın Bakanımızın da bu yönde yaptığı açıklamaları biz olumlu değerlendiriyoruz. Yani e, Türkiye'de de bu minimum vergi oranının e, uygulanmasını olumlu değerlendiriyoruz yüzde on beş olarak. Bu konuda atılan adım olumludur. Tabii bunun ikinci bir bacağı, bacağı var. Kurumlar vergisi dediğimiz zaman şimdiye kadar verilmiş olan bazı muafiyetler var, bazı indirimler var. Bunları da ben ikiye ayırıyorum. Birisi şu ana kadar aslında çok fazla verimliliği olmayan, ne ekonominin hiçbir paydaşına çok fazla fayda getirmeyen indirimler ve istisnalar. Bunların kaldırılmasına da olumlu bakıyoruz açıkçası, bu istisnaların kaldırılmasına. Ama bir de diğer bacağı var. Bu bacakta da aslında özellikle bazı sektörlerde verilmiş olan, otomotiv gibi bazı sektörlerde verilmiş olan mevcut yatırım teşvik kapsamında sağlanan vergi muafiyetlerine devam ediyor olması lazım. Çünkü uluslararası yatırımcılar için aslında tüm yatırımcılar için olduğu gibi en önemli şey öngörülebilirlik. Yani önümüzdeki dönemi görebilmek. Çünkü yatırımlar altı aylık, on iki aylık perspektifle yapılmıyor. Ee, çok e, yıl içerisindeki krizlerden de çok büyük fazla etkilenmiyor aslında. Uzun dönem görmek istiyor yatırımcı. Dolayısıyla verilmiş, anlamlı, şu ana kadar ekonomiye fayda sağlamış e, muafiyetlerin devam etmesi de önemli. Ama ekonomide bir ekonominin paydaşlarına fayda sağlamamış e, istisnaların kaldırılmasına da olumlu e, bakıyoruz. Tabii diğer önemli konu da bildiğiniz gibi aslında kayıt dışının engellenmesi, bu çok önemli. Bir de az önce söylediğim gibi ülkemizin rekabetçiliğinin artabilmesi için e, çok sayıda ülkeyle rekabet ediyoruz. Bunu hep göz önünde bulundurmamız lazım. Altını tekrar çiziyorum. Her artık coğrafyada farklı ülkeler çıkmaya başladı. Herkes uluslararası yatırımcıları davet etme, davet ediyor. E, burada çok ciddi bir e, rekabet var. Kurumlar vergisinde şu anda içinden geçtiğimiz zor dönemi anlıyoruz. Geçtiğimiz yıl bir zaten büyük bir trajedi yaşadık. Bu yıl e, bunun etkileri de devam ediyor. Ama bu zor günleri atlattığımızda da kurumlar vergisinin de e, dünyayla ve rekabet ettiğimiz ülkelerle e, yarışabilecek ölçüye tekrar gelmesi de gerekiyor diye düşünüyorum.
Tabii son kurumlar vergisi düzeyinin yükseltilmesi bir miktar tartışma yaratmıştı. Dolayısıyla bunda bir normalleşmeyi hangi vadede beklersiniz?
Tabii bu yıl beklemiyoruz. Yani bu gerçekçi de olmaz. Belki ülkemiz için çok doğru da olmayabilir. Ama iki bin yirmi beşten itibaren bunun tartışılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü dediğim gibi bu aslında ülkemize gelecek rekabet, e, yatırımı teşvik edecek bir şey. Şimdi biz hep şunu konuşuyoruz. Ya bir sıcak para tarafı var, onu bir tarafa koyuyorum. Tabii ki o da değerli. Ama nitelikli yatırım diyoruz. Nitelikli yatırım e, almak istiyorsak rekabetçi olmamız lazım. Ve burada da e, öngörülebilir bir vadede e, kurumlar vergisini rekabetçi hale getirmemiz lazım. Rekabet ettiğimiz ülkelerin çok çok üzerinde bir kurumlar vergisi olursa tabii ki yatırımcının e, tercihleri farklı ülkelere yönelebiliyor. E, bizim burada unutmamamız gereken bir faktör de dünyanın çok büyük şirketleri zaten Türkiye'de yatırım yapmış durumdalar. Yani yüz yılda aşkın bir süredir Türkiye'de olan e, üyelerimiz var. Önemli olan bu üyelerin başka ülkelere yaptıkları yatırımları Türkiye'ye çekmek. Bu çok daha kolay. Çünkü bir nevi hani buradaki yatırımcılar, hani e, bir benzetme yapmak gerekirse eldeki kuş e, buradaki yatırımcılardan daha fazla fayda alabilmek için e, bu yatırımcıların önünü açabilmek lazım. O da öngörülebilirlikle sağlanıyor. Yani rekabetçiliği diğer ülkelere göre arttırmak, kurumlar vergisi de bunun bir bacağı ve de öngörülebilirliği sağlamak.
Yine önemli konulardan bir tanesi uluslararası yatırımcıların Türkiye'deki e, faaliyetlerinden nominal olarak elde edilen karlar yüksek. Fakat bu enflasyon muhasebesine tabi tutulduğunda önceki yıllarda aslında kurdaki, yani Türk lirasındaki değer kaybı nedeniyle bilançolarda yeri küçülüyordu Türkiye'nin. Şimdi tabii enflasyon muhasebesi uygulandıktan sonra elbette burada görünen nominal karların önemli bir kısmı yok oluyor. Dolayısıyla hani uluslararası yatırımcıların bu anlamdaki bakışı nasıl diye de sormak isterim size.
Tabii e, Açıl Bey doğru söylediniz ama az önce söylediğim gibi çok kısa vadeli bakmıyoruz burada. Türkiye'de çoğumuz, e, neredeyse tamamımız uzun yıllardır Türkiye'deyiz. Uzun vadeli bakıyoruz. Burada önemli tabii ki kur önemli. Kurda bir istikrar olması önemli. Ama daha önemlisi makroekonomik politikalardaki istikrar. Ee, örneğin bu yıl büyüme rakamının e, düşmesi bizi daha negatif etkiler veya enflasyonun yüksek seyretmesi bizi daha negatif etkiler. Burada biz açıklanan orta vadeli plana destek verdiğimizi daha önce de açıkladık. E, enflasyonun düşürülmesi Türkiye'nin birinci e, sorunudur. E, ve bu sorunun üzerine e, gidilmesi e, gerekmektedir. Zaten bu konuda da adımlar atılıyor. Böyle bir planda biliyorsunuz zaten hazırlandı. E, birinci konu bu. İkincisi tabii e, bu enflasyon düzeltmelerinin bilançolarda yapılması. E, burada da e, vergi usulü kanunu kapsamında e, vergilendirmeye esas teşkil etmek üzere oluşturulacak bilançolardaki enflasyon düzeltmesinin e, kıymetli buluyoruz. Burada önemli olan bir konunun da vergide eşitlik ve adil olma prensibinden de hareketle sektör ayrımı gözetmeden tüm işletmelerin bu düzeltmeleri yapması. Bu da çok önemli. Yani bir yandan da ülkedeki rekabetçiliği, sektörler arasındaki rekabetçiliği de e, bozmamak gerekiyor. Bunun için vergiler adil olsun. E, Eşitlik ilkesinden şaşılmasın, tüm sektörlere uygulansın bu enflasyon düzeltmesi, e, bunun kritik olduğunu düşünüyoruz. Kurdaki dalgalanmaların makroekonomik politikalar çerçevesinde rayına oturacağını düşünüyoruz. Bizim en önemli e, sorunumuz zaten e, tüm paydaşların da dile getirdiği gibi enflasyon. Burada e, açıklanan orta vadeli planla da enflasyonun hızla düşmesini ümit ediyoruz. Bizim için en önemli konu budur. Tabii ki kurda bilançoları ciddi şekilde etkiledi. Özellikle geçtiğimiz yıla baktığımızda iki bin yirmi üçe hatta iki bin yirmi ikiye Türkiye'yi öngörülmesi zor bir e, ülke haline getirdi uluslararası doğrudan yatırımcılar tarafından. Ama biz hep şunu söylüyoruz. Türkiye'nin potansiyeli çok fazla. Kişi başına gayri safi milli hasılasına baktığımızda, toplam nüfusuna baktığımızda, toplam nüfus içerisindeki çalışan oranına baktığımızda Türkiye dünyada gerçekten coğrafyasına da baktığımızda bulunamayacak bir ülke. Biz ülkemize inanıyoruz. Daha fazla yatırım getirme potansiyelimiz de var. E, yeter ki e, bu politikalar e, kararlılıkla uygulanmaya devam etsin.
Özellikle yine dikkat çekici konulardan bir tanesi de şu dönemde yatırımcıların bir bölümü, sanayicilerin bir bölümü yıllardır devam eden işte öngörülebilirlik problemleri, yüksek enflasyon, çok regülasyon, bütün bunlar nedeniyle bir kısmının yorulduğunu anlıyoruz. Bir kısmı da hakikaten aile şirketleri sonraki jenerasyona geçişi sağlamaktan emin değillerse şirketlerini elden çıkarmayı düşünebiliyorlar. Bu şekilde birçok şirket olduğunu görüyoruz şu anda. Biz uluslararası yatırımcıların gerek private equity'ler üzerinden gerekse yani işte hem girişim sermaye şirketleri üzerinden hem de çeşitli fonlar üzerinden ilgisinin arttığını duyuyoruz. Dolayısıyla bu taraftaki ilgi alakayı nasıl gördüğünüzü merak ediyorum. Bu sene için özellikle satın alma birleşme işlemlerine dönük öngörünüz nedir? Özellikle iştahını nasıl görüyorsunuz uluslararası yatırımcıların?
Tabii az önce söylediğim gibi uluslararası yatırımcılar hep uzun dönemli bakıyorlar. Kısa dönemli dalgalanmalara göre karar çok fazla e, verilmiyor. beş yıllık, on yıllık planlarla hangi coğrafyalara, hangi alanlara yatırım yapılacağına karar veriliyor. Burada da çok çok önemli konu, yani en önemli konu gerçekten öngörülebilirlik. Bununla ilgili düzenlemelerin e, hayata geçmesi lazım. Bu nedir? Yani bir gün kalktığımızda veya bir hafta sonra herhangi bir konuda e, bekle, beklenilmeyen bir düzenleme herhangi bir e, alanda, herhangi bir sektörde olmaması gerekiyor. İstişare mekanizmalarının çalışması ve bunların resmileştirilmesi, bir askı sürecinin olması, bu askı süresi boyunca tüm paydaşların geri bildirimlerini verebilmeleri ve detaylı bir istişare yapılabilmesi çok çok önemli bizim için. Yani en önemli konu aslında bu. Birinci konu öngörülebilirlik, ikinci konu makroekonomi diye bakıyoruz. Ee, uluslararası doğrudan yatırımlarının Türkiye'ye ilgisi ve bu iki bin yirmi dörde bakışa geldiğimizde e, bardağın hani bir dolu tarafı var, boş tarafı var. Bardağın boş tarafı dünyada da şöyle böyle çok büyük bir iştah şu anda henüz yok.
Bir yandan savaşlar, bir yandan yeni çıkılan, yeni çıkılan bir kriz. Dolayısıyla dünyada da böyle uluslararası doğrudan yatırımlarda bir büyüme beklenmiyor iki bin yirmi dörtte. Burada biraz gerçekçi olmak lazım. E, Türkiye özeline baktığımızda da şunu görüyoruz. Uluslararası doğrudan yatırımcılar Türkiye'ye e, potansiyelini yansıtmaya başlayacak mı diye evet ilgi göstermeye başladılar. Henüz atılmış somut adımlar yok. E, bizim görüşümüz önümüzdeki altı ay bir sene içerisinde gerekli düzenlemeler yapıldığı takdirde Türkiye'nin çok büyük potansiyeli var. Bu görüşe de nasıl e, ulaşıyoruz? Biz üyelerimizin, üye şirketimizin C E O'larıyla altı ayda bir bir anket yapıyoruz. Bu ankette şunu görüyoruz. Yani Türkiye'ye yapılmış yatırımın neredeyse dört beş katını önümüzdeki bir yıl içerisinde yapma potansiyeli var üyelerimizin. Ama bu alan, bazı alanlarda adım, atılım, adımlar atılması gerekiyor. İşte az önce bahsettiğim öngörülebilirlik konusu, işte K V K K konusu, yeşil dönüşümle ilgili, sınırda karbon konularıyla ilgili düzenlemelerin yapılması, dijital dönüşüm, beş G fiber konularında dönüşümlerin yapılması gibi maddeler var. Buralarda somut adımlar atılırsa ben inanıyorum ki ülkemize gelen uluslararası doğrudan yatırım çok artacaktır. Şu anda bir ilgi var, evet, ama e, hem dünyadaki genel trende bakarak hem de e, ülkemizdeki gelişmelere bakarak bu ilgi şu anda rakamlara yansımış değil. İlk çeyrekte bir nokta iki milyar e, dolar düzeyinde yeni yatırım girişi var. E, bu rakam e, ülkemizin potansiyeline göre çok yüksek bir rakam e, diyemeyiz açıkçası. Biz dünyadaki uluslararası doğrudan yatırımlardan yüzde bir buçuk oranında pay almak istiyoruz. Bizim payımız sıfır nokta dokuzlarda. E, hükümetimizin de zaten hedefi bir buçuğa gelmek. Biz de aynı hedefe hep beraber koşuyoruz. Çünkü bizim üye şirketlerimizin hepsi küresel şirketler ama hepsi Türk şirketi. Türkiye'de vergi ediyoruz ve diğer ülkelerle rekabet ederek biz parayı, yatırımı, istihdamı, en yeni teknolojileri Türkiye'ye getirmek istiyoruz.
Engin Bey, çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bu yorumlar için. Finans Merkezi'nden bugünlük bu kadar diyoruz. Hoşçakalın.